Öncelikle sizleri tanıyalım mı? KASAD olarak neler yapıyorsunuz?
Yani KASAD e, otuz yıllık e, tarihi olan, hatta geçti bile, e, karton ambalaj sanayicilerinin bir çatı altında toplandığı ve sektörü ileri götürmek için e, ciddi çalışmaların yapıldığı bir organizasyon e, ve bir dernek. Ve şu anda belki de e, Türkiye'deki yani tüm sektörleri de kapsayarak söylüyorum, en iyi çalışan, en organize olan S T K'lardan biri. Her ay, e, bunu neye dayanarak söylüyorum diyeceksiniz. Yani her ay e, Swiss Hotel, yani bir beş yıldızlı otelde e, büyük bir organizasyonla iki yüz iki yüz iki yüz kişiye kadar e, bütün sektör paydaşlarını toplayarak her ay, her ayki yeni bir, bir yenilik, yeni bir teknoloji, yeni bir ham madde e, ne varsa bunu yapıyoruz ve senede sekiz kere bu toplantıyı yapıyoruz.
Ve bunun bilgilendirmesi ve katılımı da değil mi yüksek oluyor.
Tabii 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 tabii.
Dolayısıyla hem anladığım kadarıyla teknolojik inovasyonun da hem de birçok gelişmenin de ham madde fiyatlarından tutun da değil mi?
Tabii tabii.
Çok böyle etkilediği önemli bir alan aslında.
Tabii tabii. Yani ya sağlıklı bir dernek, sağlıklı bir sektör, sağlıklı şirketler yaratır.
Hı hı.
Sağlıklı bir rekabet yaratır. O yüzden e, biz bu anlamda derneğimizin e, tüm paydaşlarımıza faydalı olması, ileri gitmesi e, konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü Türkiye e, işin özetinde karton ambalajda net ihracatçı bir ülke.
Hı hı.
E, o yüzden e, şirketlerimizin de gelişmesi e, tüm sektörümüz için hem de şirketlerin kendi iyilikleri için gerçekten çok önemli.
İhraç yapıyoruz, almıyoruz, e, katma değer sağlıyoruz.
Tabii ihracatta net ihracatçıyız. Tabii tabii tabii. Aynen.
Potansiyel daha da var mı? Yani satabileceğimiz herhalde çok daha ülke vardır.
Çok daha var. Da, da, daha yolun başındayız. Yani şu anda daha e, bence sektör ortalamamız yüzde yirmilerde ciro olarak e, baktığımızda e, bu işin ideali yüzde elli e, böyle olan şirketlerimiz de var zaten.
Aha. E, son dönemde tabii bu Paris İklim Anlaşması, sürdürülebilirlik, yeşil enerji, yeşile dönüşüm gibi çok böyle aslında tartışmalar da var ama çok somut anlamda çok da hissetmediğimiz şeyler. Sadece haber başlığı olarak paylaşıyoruz. Sizin alanınızda olan yansıması ve e, çalışması nedir acaba?
Ya bu artık e, bu geri dönüşün dönülmez bir noktaya geldi bu konu. Bunu artık hepimizin bir kabullenmesi lazım. Yani C D P dediğimiz, yani karbon ayak izimiz, geri dönüşüm, e, sürdürülebilirlik, döngüsel ekonomi, hepimiz buna uyumlu şekilde çalışmalıyız ve bundan e, karton ambalaj aslında tabii kazanan sektörlerden biri.
Hı hı.
Çünkü ham madde olarak zaten e, doğaya saygılı bir ürün. E, o yüzden bu konuda e, biz burada avantaj tarafta olanlardanız.
Nasıl üretiliyor bir karton ambalaj?
İki türlü var. Bir yüzde yüz selülozdan e, olan üretilen, o da böyle çok beyaz içi olan kartonları düşünün. Böyle daha lüks ürünler gibi şeylerde. Bir de geri dönüşümden yapılan. Bu da toplanan tüm e, kartonun tekrar e, hamur haline getirilerek, tekrar karalarak yirmi beş kiloya kadar geri dönüştürülebilen bir ürün. E, o yüzden hani bu anlamda da çok e, ciddi ekolojik faydası olan bir ürün. E, ayrıca e, geri dönüşüm oranı da Türkiye'de yüzde altmış beşlerde, yani geri dönüşüm toplama oranı. E, Avrupa'da yüzde yetmiş beşlerde. O tabii daha da iyi ama hani genel anlamda zaten ham madde olarak avantajlıyız ama sadece buna güvenerek de tabii e, duramayız.
Daha da yüksek.
Çünkü önümüzdeki konulan engeller, yani bu karbon, ayak izi, döngüsel ekonomi uyumluluk, bunlar tabii biraz daha farklı şeyler. Yani burada aslında istenen e, Avrupa'nın e, kendine ihracat yapan ülkelere e, daha gelişmiş, daha normlara ulaşmış, daha e, kendi kendi parametrelerine yakın şirketlerle yapmayı istiyor. Çünkü buradaki tas temel nedenlerden e, tabii ki çevre ve ekoloji çok önemli ama da, anti-dumpingi de biraz aslında burada önlemeye çalışıyorlar.
Önlemeye çalışıyor.
Tabii.
Ee, mesela bazı kaliteli e, ürünler için bazı ambalajdan bahsettiniz, ikiye ayırdınız. Onlar örneğin nasıl, yani ağaçlardan mı o e, karton ambalaj yapılıyor?
Tabii. Aynen. Ee, bu da ağaçlardan direktman işte ham maddesi ağaç zaten biliyorsunuz karton. Şimdi tabii burada da bir e, genel anlayış vardır. Ya işte ağaçlar kesiliyor, ormanlar azalıyor mu acaba? Hayır, aksine hiç böyle değil. Bunun tam aksine e, bakın bu ormanlar mesela Avrupa'daki e, bu karton ambalajı, yani bu yüzde yüz selülozdan yapılan karton e, üreten en büyük üreticileri Kuzey Avrupalılardır. Yani İsveçliler, Finlandiyalılar e, o bölgede en çok yetişir ve bu adamlar zaten plantasyon ormanlarıyla yapıyorlar bunu. Yani genel anlamda bir tane kestikleri ağacın yerine üç tane dikiyorlar. Yani size şöyle söyleyeyim, şu anda Avrupa'da her gün bin beş yüz futbol sahası büyüklüğünde orman büyüyor bu sayede. O yüzden yani e, mesela iki, iki bin beşten şöyle bir rakam vereyim size, iki bin beşten iki bin yirmiye kadar Avrupa'da büyüyen orman büyüklüğü İsviçre kadar.
Ne kadar sürede büyüyor? Yani hani kestiğimiz şeyi yerine. Hmm.
altmış bin kilometre kare civarı bir şey. Yani çok ciddi bu işe ciddi bakılıyor ve sürdürülebilirlikle alakalı öyle vahşi kesim değil, aksine çok çok daha kontrollü ve daha fazla e, dikilerek yapılan bir şey.
Evet.
O yüzden hani karton şeyi yükselse bile volümü, e, orman şeyi ona göre daha fazla yükseliyor.
Ona göre dengeli.
Bu
Aslında biz de hep böyle konuşuyoruz ya, işte ormanlar yanıyor vesaire ama sonrasında onun yeşillendirilmesi vesaire yapılmayıp sonra imara açılıyor maalesef. Ama Avrupalı bunu maalesef hani bir kesiyorsa üç dikiyor.
maalesef evet. Yok yok, onlar gayet iyi koruyorlar.
bire üç gayet de aslında e, sürdürülebilir.
Hatta hatta bunu sürdürülebilirlikle alakalı büyük gruplarda şöyle bir soru soruluyor. Kullandığınız kartonda e, F S C ya da P F S C sertifikası var mı diyor. Hmm. Bu sertifika işte az evvel bahsettiğim şirketler, yani e, kontrollü orman e, kesimi yapan ve kes, kestiğinden fazlasını diken, e, üreten şirketlerden almamızı bizi e, yönlendiriyorlar.
Zorunlu kılıyor, yönlendiriyor.
E, ve bu da tabii ki çok doğru bir şey oluyor yani.
Peki Avrupalılar bunu e, kes, keserken dik, dikiyor. Biz yapıyor muyuz?
Ya bizde tabii bu, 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 bu bambaşka bir şey bizdeki.
Öyle bir kural var mı? Evet.
Ama e, şunu söyleyeyim, bizdeki e, orman hizmetleri gayet iyi yerinde. Yani daha iyi yapılır mı? Yapılır.
E, ama e, genel anlayışı e, Orman Bakanlığı'nın bence e, gayet güncel, onu söyleyebilirim yani.
Anladım. Yani bu yaklaşım en azından bir miktar daha sizin için olumlu.
Evet.
Peki şöyle sormak istiyorum. Yani bakıldığı zaman iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç senesini konuşurken aslında dünyayı da sanki böyle pandemi öncesi ve sonrası tartışmak gibi de gerekiyor. Ee, bir taraftan dijitalin ve siparişlerin elektronik ticarette çok çok arttığı da bir dönem. Ee, nasıl etkiledi sizleri? Ee, ve özellikle bu, bu yıla nasıl başladınız?
E, am, e, pandemiyle beraber başlayayım. Çünkü e, farklı bir sürecin e, değişik e, yansımaları oldu bizim sektörümüze. Şimdi Covid'le başlayan süreçte bir kere öncelikle biliyorsunuz e, izin kağıdıyla belli sektörler dışarı çıkabiliyordu. Ambalaj da bunlardan bir, karton ambalaj da bunlardan biri oldu. E, çünkü birçok ürünün pazara gelebilmesi için karton ambalaj olması gerekiyor. Dolayısıyla biz burada öncelikli sektörlerden biri olduk ve bunun e, farkında olunmasının da çok müteşekkiriz tabii. E, daha sonrasında e, tabii Covid sonrası veya Covid esnasında diyeyim bazı sektörlere acayip bir talep oldu. Yani çok fazla. E, böyle olunca tabii biz çok ciddi e, ham madde sıkıntısı yaşadık. Çünkü e, bir anda diyelim ki on olan arıza yirmi talep geldi. E, böyle olunca tabii işte ham madde şirketleri tabii belli bir kotayla herkese verdi. Biz kendi müşterilerimize elimizden geldiği kadar adil davranarak bu işleri dağıtmaya çalıştık. Tabii bu süreçte fiyatlar çok yükseldi. Ee, ve e, enteresan bir dönem oldu. Bu biraz panik satın almasıydı bu. Yani bu çünkü bir şey gerçek olamayacak kadar iyi gözüküyorsa zaten gerçek değildir.
Evet.
E, şimdi iki bin yirmi iki dahil biz müthiş cirolarla geldik. Karlar hepimiz için çok iyi bir sektör. Fakat iki bin yirmi üç yılı birlikte bir anda bambaşka bir dünyaya uyandık. E, çünkü o panik e, siparişleri e, müşterilerimizin depolarını doldurdu. E, tedarik zincirlerini doldurdu. Marketler doluydu. E, bir anda e, tabii enflasyon, resesyon ikilisi e, alım gücünü düşürdü. Yani hem Türkiye'de hem Avrupa'da. Dolayısıyla bir anda e, zaten e, bir birim hızla gitmesi gereken alım e, yarım birime sıfır virgül yirmi beşe düştü.
Yani biz e, ekonomik kanal olarak tabii Alican Bey doları, enflasyon rakamlarını hep anlatıyoruz. Diyoruz ki hatta izleyicilerimize de paylaşıyoruz. Ya bu enflasyon durdurak bilmiyor. Ha, çünkü talep ediyoruz diyoruz ama hiçbir noktadan yani enflasyonun hız kestiği ya da talebin hız kestiğine yönelik bir işaret göremiyorduk dolardan bakıp, işte enflasyon oranına bakıp, tüketim kredi kartı kullanımına bakıp. Ama şuradan anlayabilirmişiz, karton değil mi talebi?
Aynen, aynen, aynen. Çünkü biz çünkü karton ambalaj olarak e, tabii şöyle düşünün, e, biz kendi kendimize bir ürünü yapamayız.
<laughs> Orada talep biraz soğumuş anladığımız kadarıyla. <laughs> Evet.
Tüm sektörler çalışacak, talep de bulunacak, ambalajcılar da gereken hizmeti verecekler. Ama tabii bizim şöyle bir handikapımız daha oldu. E, Covid pandemi esnasında şişen ham madde fiyatları, e, tabii onların da düşüşüyle birlikte düşünün yani ham madde düşüyor, talep düşüyor e, ve bir anda yüzde e, işte e, devlet, yani TÜİK'in şeyle yüzde altmış beş e, enflasyon olan bir ülke. Tabii zor bir süreç geçirdi şey ama e, yani şöyle ben onu daha da doğru e, evolü edebiliriz. Şimdi normalde şirketlerde biliyorsunuz ilk bir, bir yılın ilk yarısı ve ikinci yarısı olarak değerleriz. Ben şöyle derlemeyi daha doğru buluyorum. iki bin yirmi iki ilk çeyrek, ilk yarı, iki bin yirmi üçü de ikinci yarı.
İkinci.
İkisini, iki bilançoyu tek gördüğünüzde aslında çok daha makul ve mantıklı bir bilanço görüyorsunuz. Çünkü tüm avantajları gitti iki bin yirmi ikiye girdi. Tüm dezavantajları da iki bin yirmi üçe girdi. O yüzden ikisini birden topal, toplayıp tek bir bilançoda görmek aslında çok daha mantıklı bir şey verir.
E, bir kere geri dönüştürülen şey ikinci defa geri dönüştürülebiliyor mu? Öyle bir şey, türevin türevi <laughs> olabiliyor mu?
Şöyle geri dönüştürme zaten bir karton diyelim elinizdeki kağıt yirmi beş kere kadar bu tabii olay yapılabiliyor.
Ah, yirmi beş defaya kadar yapılabiliyor. Dolayısıyla aslında e, herhalde bu anlamda başka bir alan değil mi? Yani geri dönüşebilen şeylerin.
Evet, evet. Yani tabii.
E, en çok peki biz kime satıyoruz bu e, kartonları ihracat yaptığımız noktalar?
Yani büyük pazarlarımız şu anda Almanya, Irak, İngiltere, işte Amerika'yı şu anda çok zorluyoruz çünkü Amerika bambaşka bir dev. Ve bizim G T P'miz yani kırk sekiz on dokuz ve kırk sekiz yirmidir karton ambalajın ihracat G T P tarifesi. E, dünyadaki net ve en büyük alıcı. Ve e, yani Türkiye, Türk karton ambalajını çarpı iki çarpı üç boyuta getirebilir. E, Amerika ile gerçek kimyayı tutturabilirsek. E, o uzun zamanda uğraşıyoruz. Kolay değil çünkü anlayışları farklı, e, Avrupa'dan farklı bir e, karakteristik sunuyorlar ama eninde sonunda başaracağız. Çünkü onlar da uzak doğudan yani biliyorsunuz politik olarak uzaklaşmaya çalışıyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla bence Türkiye'den fazla da dünyada bu kadar hazır karton ambalajda teknolojisi ilerlemiş, servisi hazır, kalitesi e, bu kadar o seviyede olan fazla da ülke yok yani.
E, karton ambalajın geri dönüştürebilir karton ambalajlar yaratabilmek için hangi e, ürün gamları olabilir? Yani her şey karton ambalajı geri dönüştürebilir bir e, pazar mıdır? Örnek veriyorum plastik ürünler, işte kağıt ürünler nelere e, neler geri dönüştürebiliyor bu anlamda?
Yani her şey geri dönüştürebilir, her ham madde geri dönüştürebilir.
Hı hı.
Zaten şu anda sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonominin genel temeli bu. Yani tek bir ham madde, monokomponent dedikleri. Çünkü e, ambalaj atığı çöp değildir. Ambalaj atığı bir değerdir.
Değerdir.
Bunu sağlayabilmek için de işte bunu tek bir türev bir şeyler üretilmesi gerekir. Çünkü ikisini birleştirdiğinizde iki farklı ham maddeyi o artık hangi tarafa atacağınızı bilemediğiniz bir çöp haline dönüyor.
Bilemediğimiz bir şey oluyor yani. Evet, evet.
E, bu da tabii çok büyük bir kayıp ekonomi için, artı dünya içinde yani e, bir kayıp oluyor. Halbuki bir ekonomik değer ifade ettiğinde e, tabii ki herkesin peşinde koştuğu, genel olarak e, döngüsel ekonomi içinde olan bir ürün haline dönüyor. E, bu da hepimiz açısından hem e, ekoloji hem ekonomi olarak çok daha faydalı oluyor.
Faydalı. Peki biz mesela Japonya'da e, topluma entegre olmak için işte bir yere taşındığınız zaman ilk başta oranın çöp atma kurallarını bir öğrenmek gerekiyor değil mi? Çünkü çok fazla çöp e, kovası var ve belli günlerde belediye alıyor ve her belediyenin kendi özelinde çalışma şekilleri var. Hatta o çöpü doğru zamanlarda doğru miktarda atmadığınız zaman Japonya'da o mahalleye entegre olmanız bile büyük bir risk yaratabiliyor. Şimdi biz de ama kapımızın önüne her şeyin çöpünü koyabiliyoruz. Yani her şeyi ayrıştırmadan işte eğer orada bina görevlisi bir miktar bu anlamda bakıldığı zaman hani sorumluluk sahibi ise belki onları istifleyebilir ama e, burada bize de çok görev düşmüyor mu insanlara?
Ne yazık.
Esas bize görev düşüyor bence.
Ya zaten şimdi her şeyi devletten beklememek <laughs> lazım.
<laughs> Ama bu bilinci de sizlerin yaratması gerekmiyor mu?
Yani bu ay, ay, ya biz, biz dernek olarak işte aynen tabii işte mesela burada şu anda çıkıp bunu anlatmamızın temel şeylerden bir tanesi de şu anda bir farkındalık yaratıyoruz dinleyenlere.
Ben de hemen topu size atayım böyle. <laughs> Aynen.
Ee, ama bu bence ilkokulda, okullardan başlamalı. Yani bu bilinç insanlara, çünkü Japonya'da bahsettiğiniz için söylüyorum. Japonya'da ilkokullarda sınıf, kendi sınıfları çocukları temizletiliyor, biliyor musunuz?
Evet.
İşte bu bilinç bu şekilde aşılanıyor. Yani sonradan e, yani şimdi bir eve gittiğinde her şeyi anne, annesinin e, topladığı e, bir çocuktan yani bu işi beklemek biraz güç.
Sonra evet, kendisi temizleyecek, kendisi değil mi?
O
Tabağını yıkayacak ki yapabilsin, o algıda olsun.
Aynen, aynen. Yani o sorumluluğu çok küçük yaştan, ha belki evet eğitim müfredatına bunu koymak lazım. Yani çünkü bundan sonraki süreçte dediğim gibi ambalaj atığı bir çöp değil, ambalaj atığı bir değer. Bu değeri ekonomiye nasıl kazandırmalıyız? Ekolojiyi nasıl zarar vermemeliyiz? Bunların hepsini gerçekten bir eğitim şeyi olarak koymalıyız yani.
Evet, hayatta anlayamadığım birkaç şeyden birisi Türkiye'de inşaatları izlemek. <laughs> Yani biliyorsunuz ya kaza izleriz ya inşaatları izleriz ya da yere çöp neden atarız.
Evet.
Yani hani bir de şöyle şey var, yani çaktırmadan atanlar var.
Evet.
Biliyorsunuz elinde bekletip bir şekilde atar. Yani hani bu, bu evet başka bir ruh hali bence.
Gerçek olmuyor çünkü o zaman sanki.
Yani neden çöpü atarız, neden ya değil kapımızın önündeki evimizdeki çöpleri çıkarırken kategorize etmek gibi ama maalesef bu aslında bir şeylere çok sorumlu olmadığımız ve duyarsız bir toplum olduğumuzu da gösteriyor.
Ne yazık.
O yeterince duyarlı değiliz sanırım.
Ya işte dikkatini çekmek lazım. Biz aslında toplumumuz iyi insanlardan oluşur. Özümüz bizim iyidir ama aynen aynen.
Mutlaka tüm insanlar iyidir. <laughs>
Yani, ama yani bu bu bu, bu farkındalığı devamlı göstermek lazım ve bu iş biraz erken ya, ağaç yaşken eğilir hikayesi doğrudur. Biraz oradan başlamak lazım bu iş.
Evet, evet. Tabii tabii. Yani bence anne babalara çok görev düşüyor. Camdan anne baba bir şey silkeliyorsa, bir şey atıyorsa çocuk da onu değil mi en ufağından öyle görüyor.
Yani
Dolayısıyla çuvaldığımızı kendimize batırıp e, çocuklarımıza gerçekten de doğa bilinci, hayvan bilinci, çevreyi koruma bilinci. Çünkü zaten bu hani ne olacak canım evren benle mi yok olacak diye diye zaten şu anda geldiğimiz nokta işte kaç derece artarsa dünya yok olur, güneş <laughs> nasıl bizi yok eder, bunları tartışıyoruz maalesef.
aynen öyle.
Şimdi bu e, Bakıldığı zaman tabii dünyada büyük bir teknoloji, yani bir trilyon dolarlık bir teknoloji ama Türkiye'deki rakamlar aslında otuz milyar dolar.
Bu tüm ambalajın şeyi, evet, tüm ambalaj, evet.
Yani tüm ambalaj, yani kıyasladığımız zaman bizim herhalde çok büyük bir herhalde gidecek yolumuz var.
E, yani şöyle, e, bu yani Türkiye bence net e, zaten şu anda ambalaj sektöründe net e, ticaret fazlası veren az sektörden biri. Yani bu konuda zaten desteklenmesi gereken bir sektör. Ambalajın tümünden bahsediyorum, sadece kartondan değil. E, ve şu andaki hali hazırdaki teknolojimiz, anlayışımız, vizyonumuz, servis yeteneğimizle biz hem karton hem de tüm ambalaj olarak çok daha ileri gidebiliriz. Yani gerçekten buna hazırız ve zaten net ihracatçı bir ülkeyiz e, ambalajda biz. E, o yüzden e, cari fazla veren e, böyle bir sektörün gerçekten biraz daha e, desteklenirse bence çok çok önü açık.
Peki devletin bu anlamda sektöre, ihracatçıya daha doğrusu sizler gibi sağlamış olduğu teşvikler var mıdır?
Yani her, her ihracatçıya yaptığı gibi, yani ayrıca özel bir şey yapılan bir sektör.
Ayrıcalıklı bir şey istiyorsunuz ama anladığım kadarıyla.
E şöyle, şimdi cari fazla veren sektörler mutlaka zaten ayrıca bakılmalı çünkü e madem böyle bir e, rekabet avantajları var, e, onlara biraz daha e, dikkat edilirse çok çok daha e, ilerleyebilirler.
<laughs>
E, bahsettiğiniz gibi yani bir trilyon dolarda da otuz milyar dolar daha neredeyiz? Devede kulağız ama çok yol var gidebileceğimiz.
Evet. E, anladığım kadarıyla bu anlamda bu sektöre en azından bir miktar daha potansiyel gözüyle dolar girdisi rezerv sağlayacak bir alan olarak bakıldığı zaman da daha farklı teşvikler de gerekebilir. Peki bu kurun bu kadar artması bir taraftan faizlerin gelmiş olduğu nokta ihracat olarak sizleri kolaylaştırıyor mu yoksa işinizi bir miktar zorlaştırıyor mu?
Yani işin gerçeğinde kur şu anda enflasyonun altında. O yüzden e, her ihracatçı gibi biz de zorlanıyoruz burada fiyatları tutma konusunda. Ha, bizim biraz daha şansımız burada işte ham maddenin biraz daha gerilemiş olması. O şekilde idare edebildik. Ama bu, bu sürekli devam edemez bu şekilde. Yani e, girdi maliyetlerimiz kadar kur en azından hareket etmeli ki e, biz rekabet avantajımızı koruyalım.
Evet. Aslında işin dramatik manşetini de atmış oldunuz. Kur enflasyonun altında. Biz genel seçimler sonrası bir miktar kurda dalgalanma gördük ve kurun aslında serbest piyasada bir miktar adil değerine, yani biraz daha aşırı değersiz Türk lirası olması gerektiği noktasında buluştuk.
Evet.
Ama şu anda bile bakıldığı zaman e, belli noktada e, kontrollü bir kur artışından bahsediyoruz ama herhalde yine sizin için enflasyonun altında değil mi? Yani hem bizim açımızdan çok kötü bir durum vatandaş açısından hem de sizler açısından da aslında.
E, tabii ki. E, tabii ki. Yani şimdi Türkiye'nin sattığı e, ton fiyatı biliyorsunuz bir, bir buçuk dolar aralığında. Yani biz aslında emek yoğun iş yap- yapıyoruz. E, pek teknolojik ve katma değerli bir ürün satmıyoruz ülke olarak. Karton ambalajın şeyi iki üç dolar arasında, Türkiye ortalamasının yüzde altmış yetmiş üzerinde. Biraz daha rahatız ama Dediğim gibi kur bu kadar hassas yerde kaldığı zaman hepimizin rekabet gücü burada sallanmaya başlıyor. E zaten dünyada resesyon var. Zaten şu anda her ülke kendi içinde bundan e, kıl aldırmayan şirketler şu anda acayip şekilde rekabetçiler. O yüzden hepimiz açısından, çünkü bu sektörlerden bakın bir kere çıktığınız zaman o müşteriden geri girmek çok zor.
Çok zor tabii onu ilk, çünkü o bir şekilde kendine aslında uzun vadeli.
Aynen, aynen yani aynen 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 yani şirketlerimiz yıllarını veriyorlar o ilişkileri kurmak için evet.
İşte kısa vadeli ihtiyacını gidermek için sizde çalışmıyor zaten.
Ve bir kere kaybettiğinizde geri alması gerçekten çok zor.
Evet, ama o işi bağladığınız zaman da belki de ömür boyu bir yoldaşlık yapacaksınız o tarafla.
E, aynen aynen aynen.
Ee, bu herhalde kurun adil değerinin olmaması. Türkiye'de bence şu anda hiçbir şey gerçek değerinde değil. Yani ne enflasyon gerçek algıladığımız noktada, ne işsizliği ölçümleyebiliyoruz, ne başka bir şeyi.
Değil. Hemfikirim. Hiçbir fiyat değil. Aynen.
Bu da herhalde mesela ülke ekonomisi açısından yapısal reformları uzun vadeli projeksiyon sunmanın önünde en büyük ket vuruyor ve sizde de herhalde fiyatlama, değil mi? Doğru pazar seçme ya da üretim yapma noktasında da siz işinizi zorlaştıran bir nokta oluyor herhalde.
E tabii ki. Aynen öyle. Çünkü e, bu kadar belirsizliğin olduğu bir yerde şimdi hani biliyorsunuz matematikte işte denklem vardır, çift bilinmeyen denklem vardır. E bizde şimdi altı yedi tane de bilinmeyen var.
Aynen.
Ve bunun her biri de e, ekonominin ana temel direkleri. Yani tamamen biraz artık e, his, yol, tecrübe. Yani buna göre hareket ediyoruz yani.
Evet. Yani işverenler tabii ki özellikle ihracatçıların e, gri bir tablo olmaması lazım. E, ama dediğim gibi yani bu artık her şey o kadar çok sirayet etti ki bugünkü döviz tevdiat hesaplarını da aktarırken haftalık olarak K K M'den çıkışlar bir miktar daha yine fazla ama T L mevduatlarda da bir azalış var. Bu para nereye gidiyor? Yine dolara gidiyor. Yani vatandaş da yarını çok öngöremediği için hani bakıldığı zaman yine dolar almaya devam ediyor bu tabloda.
Ya şu şu anda tasarrufunuzu korumanız ihtimali var mı? Ben size soru sorayım.
Yok, ben o yüzden Bitcoin'e yatırım yapıyorum.
Herhangi bir türevle.
<laughs>
Mümkün mü? <laughs>
Ben şey diyorum ya, ülkede zaten tasarruf, masarruf bilinci ya da finansal okuryazarlık bilinci yapmamamız gerekiyor. E, bilmiyorum katılıyor musunuz?
Evet.
Nasıl harcayabiliriz, doğru harcayabiliriz? Türkiye bir harcayan ülke maalesef.
Yani bence bugün bugünkü konjektürde harika bir şey.
En azından doğru harcayalım da ay sonunu getirebilelim.
Nasıl biliyorsanız öyle harcayın.
<laughs> Efendim şimdi Mart ayında bir konferans olacak sizin. Sektörün nabzı burada atıyor tabii. KASAD'da bu konferansın sponsoru. Biraz isterseniz hem ondan bahsedelim. Bir dakikamız var, hem de tabii ki izleyicilere ya da e, sizin tüketicilerinize neler söylemek istersiniz?
Ee, bu tabii dört altı Mart arasında e, Fast Markets, RISI. RISI dünyadaki en büyük e, istatistik şirketlerinden biridir. E, ve Türkiye'de bütün dünyanın e, karton ve kağıt dünyasının kalbini atacağı bir toplantı, kongre yapıyor burada. Tabii Türkiye seçmeleri bizim açımızdan çok gurur verici. E, dünyadaki en önemli grupların, böyle yirmi otuz milyar dolarlık grupların C E O'ları geliyorlar burada konuşmaya. E, ben de bir panelde konuşmacı olacağım. E, güzel bir şey yani kağıt ve karton dünyasının bu kadar büyük bir sektörün, bu kadar büyük şirketlerin Türkiye'yi seçmeleri ve C E O'ları duvara gö- göndermeleri çok güzel bir şey.
Hı hı.
E, bizim açımızdan da aslında ülkenin ne kadar bu konuda önünün açık olduğunu gösteren güzel bir gösterge. E, O yüzden burada e, yani katılmak isteyen herkesi tabii bekleriz.
Herkes katılabiliyor.
Yani tabii belli bir ücret karşılığı ama tabii biraz daha profesyonel bir iş yani çok böyle şey bir şey değil ama hani konuyla ilintili olan grupların tabii gelmesinde fayda var.
Anladım. Evet, evet, evet.
Ee, yani söyleyeceğim şu, dünyada tabii çok büyük bir devrim yaşanıyor şu an. Dijital devrimle birlikte pandemi sonrası yani bambaşka bir yere geçildi. Yani herkesin genel algısında yani şu anda en büyük sorun işsizlik deniyor. Biz de tabii soruyor sanayici olarak ne işsizliği ya? Yani biz adam arıyoruz, adam bulamıyoruz. Bunu ben de biz derken yani bizim sektör diyelim ki işte İstanbul'u düz bir çizgi çizin bir uçtan bir uca. O iki yüz kilometre uçtaki de aynı şeyi konuşuyor, öbür tarafı da.
Evet.
E çünkü insanlar da yani nedense başka bir şey uyandı. Ama bu sadece Türkiye içinde de değil. Ee, Avrupa'da da böyle. E, bu kadar büyük bir uyanış esnasında ambalajın da, karton ambalajın da aynı kalacağını düşünmek çok saflık olur. Gerçekten bir şeyler değişiyor. E, ve işte bu e, sürdürülebilirlik, döngüsel ekonomi, işte ye- yeşil dalga, ya bunların hepsi bir şeyleri değiştiriyor.
Evet.
Dolayısıyla e, hepimiz buna göre uyumlu e, devam ediyoruz. Sektör olarak biz zaten buna en yatkın sektörüz e, ambalajda. O yüzden e, elimizden geldiği kadar e, bu şeyi olup aynen, aynen ülkemize ve dünyaya hizmet etmek istiyoruz.
Bu dönüşüm ve değişimin bir parçası değil mi? Uyum sağlayarak hareket etmek istiyoruz. Çok çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için. Ee, Alican Duran, KASAD Başkanı, Karton Ambalaj